Günaydın. Ben Merve arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'ın 15. gününden herkese selamlar. Bugün günlerden cumartesi ve biz Ensar bugün erken uyandığı için dedim ki Ensar erken kalkarsa, Fırat da sabahçı çünkü bugün çalışıyor. Ensar'la pazara gidelim. Yani ikinci el pazarı oluyor. Geçen de gitmiştik hatırlarsınız. Etçiye gittiğimiz gün. Ve böyle yepyeni çok güzel oyuncaklar bulmuştum Ensar'a. Tekrar gideyim diyorum. 1 euro, 2 euro, 3 euroya gerçekten çok çok güzel şeyler oluyor. Kıyafet falan bakmıyorum, karıştırmıyorum. Onlar genelinde kullanılmış oluyor. Ama iyi bakarsanız gerçekten etiketli ürünler bile var. Ben şimdi onlara pek bakmıyorum. Kıyafet her zaman çok oluyor zaten. Ama oyuncak o kadar dolu oluyor ki gerçekten. Bir de siz de biliyorsunuz yani çocuklar en fazla bir oyuncakla ne kadar oynuyor? Bir dönem sadece. Ve ucuz da olmuyor oyuncaklar. O nedenle böyle yerlerden almak aslında çok avantajlı. Yeni buldum mu alıyorum. Kullanılmış da alırım aslında. Bir iki kere kullanılmış. Bir iki tane hatta öyle almıştım ama Fırat pek hoşlanmıyor. Kullanılmış alma diyor her zaman. Hani hastalık olur, bir şey olur, oyuncaklara bir şeylere bulaşmış olur diyerek kullanılmış almıyorum. Yeni pakette öyle bir şeyler bulursam hiç kullanılmamış o zaman alıyorum. Yani şimdi dediğim gibi bir ikinci el pazarına gidiyoruz. Her 4-5 haftaya oluyor galiba bizim buradaki semtte. Benden 10-15 dakika hiç uzaklıkta değil. Arabaya atladık. Ensar yanımda, kahvaltısını yaptırdım. Sabah porridge istedi benden. Anne porridge ham dedim. Okey, porridge yiyelim. Bir de çilek çıkarmıştım dün akşamdan Ensar'a buzdolabından. Çilekleri doğradım. Çilekli kuru meyveli porridge yedi. Bayıldı. Yanına da süt ısıttım, süt içti. Bu kadar. Şimdi aslında ona avokadolu ekmek yapmayı düşünüyordum ama belki yatmadan önce öğleden sonra yer. Yani öğlen. Okey. Şimdi pazara gidiyoruz değil mi? Ensar'a iki tane oyuncak aldım arkadaşlar. Bir bu Felix Domino'su 2 yaşmış. Bir de bu Haba'nın oyuncaklarını zaten çok seviyordum. Bir de böyle 2 yaş oyuncağı aldık. Şimdi eve gidince tekrardan keşfedeceğiz neler olduğunu. Bakın böyle parçaları birbirine takıyorsunuz. Mesela tavşan havuç yediği için havuçla tavşanı birleştiriyorsunuz. Böyle şeyler yani. Veya köpek kemik yediği için köpekle kemik. Bu da böyle domino. Böyle birbirleriyle eşleştirip puzzle tarzı. Çok sevecektir eminim. O nedenle şimdi hemen eve geçiyoruz. Ha bu arada fiyatlarını da söyleyeyim mi? 2 euro 2 euro arkadaşlar. Şaka gibi değil mi? Bizim yanımızda oyuncakçı var mesela ve bunlar 18 euro. 2 euroya da hiçbir şey gerçekten. Of, sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi oyuncakları oynayacağız arkadaşlar. Çok heyecanlandı.
Hadi bakalım. Hadi odana götür.
Anneciğim.
Geliyorum. Miyav miyav oynayalım. Sonra Hasi. Bak şimdi. Bu oyun nasıl biliyor musun Ensar?
Ya.
Şimdi önce bir dökelim. Bak şimdi. Bevor es losgeht, legen Sie alle Holzteile am Rand der Spielfläche bereit. Şimdi bunların hepsini bu kenara koyacakmışız.
Ya.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Sonra bunları bir yere koyacağız. Böyle. Bir de bunlar böyle. Holzteile am Rand der Spielfläche stapeln Sie die Tierkärtchen, blaue Rückseite verdeckt. He, bunlar. Okay. Bunlar böyle olacakmış Ensar. Die Kinder spielen, wer zuletzt ein Tier gefüttert hat. Okay, Fragen auf der Uhr, das Richtige gesagt hat. So. Bir tane kart çek. Aç bir tanesini. Ne o Ensar? Ne bu?
Hasi.
Hasi. Okay. Şimdi. Ensar Hasi. Hasi peki ne yiyor sen biliyor musun?
Ya.
Hasi hangisini yiyor?
Kaç.
Havuç ya, sen nereden biliyorsun? İnanmıyorum. Havuç. Okey. Peki buradan bu da havuç. Okey. Bu hangisine oluyor burada? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Nein, ona olmadı. Hangisine? Super.
Haç.
Ha, taktık. Şimdi Hasi havuç yiyor. Şimdi bunu da buraya koyalım. Bak Hasi havuç. Super. Bu fertig.
Mama. Mama.
Şimdi Ensar nochmal Karte ziehen. Katze. Peki Ensar Katze ne yiyor? Balık. Bravo. Şimdi bu da balık. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi balık burada? Şimdi şuraya bir tık arkadaşlar bir düzenleyelim. Oyuncaklarını bir çıkarıp tekrardan koyalım istiyorum. Çünkü bakın böyle kutu oyunlarını çok sevmeye başladım ve yaklaşık 4-5 tane de kutu oyunlarımız var. Onları daha göz önüne getirmek istiyorum ki görsün ve hangisini istiyorsa onu oynayalım diye. O nedenle şimdi şuradaki birkaç oynamadık şeylerini çıkaracağım. Onları saklayacağım. Ara ara böyle değiştiriyorum zaten ve dolapta da var sakladıklarım. Onları çıkaralım ve bunları biraz kaldıralım. Bence öyle yapalım.
Ne helfe? Ha, içine mi koyacağız hamuru? Legoların dursun bence. Legolarını bir yere koyalım. Mesela bunların hepsi Lego. Şimdi Ensar'ın bir sürü Legosu var. Açamadın mı? Varsan alırım. Onlar yenilmiyor. Evet, o zaman alırım. Hoppala. Anne, evet. Hamur, evet. Tanesine hayvanlarını dökelim. Şimdi bir de şuraya bakalım. Bayağı bir eledim arkadaşlar. Dolaba kaldırdım. Atılacaklar var. Kırılan arabalar var. Tekeri gitmeyen, düğmesi basıyoruz bozulmuş. Onları atacağım. 2-3 tanesi kırılmış. Fazla değil. Bakın kutu oyunları dediğim işte bu kutular. Burada 3 tane var. Mesela bunu da kaldıracağım. Çünkü bu bayağı zor şimdilik. Bir tane tavşan oyunumuz, bir tane memory'miz. Sonra şu Hava'nın en sevdiği oyunlar. Bunları şöyle buraya koyayım diyorum. Burada bunları oynarız. Ve bugün aldığım şu iki oyun. Tekrardan tavşanla kedi oyunu. Bunları böyle burada görmesini istiyorum. O nedenle de şöyle. Şimdi bakın şu rafım boş. Bu rafıma Ensar'ın sonra belki oynayabileceği, daha bodruma kaldırmayacağım yani. Oyuncaklarını kaldırıyorum. Büyük olanlar aynı zamanda. Bunu mesela artık buna gerek yok. Bunun yerine artık
Der Löwe konnte nicht schreien, aber das störte den Löwen nicht.
şu tahtaları oynuyoruz. Bunlar daha çok hoşuna gidiyor.
Der Löwe konnte brüllen und Zähne zeigen.
Dinozorumuzu da kaldırıyoruz ve bunun içine de ıvır zıvırlarını koydum. Atmadıklarımı ama şu anda oynamadıklarını.
Evet, onları kaldırıyoruz. Sonra oynayacaksın. Getir. Yaptım arkadaşlar, bitirdim. Bayağı içime sindi. Bayağı da güzel oldu. Bezlerini koydum. Komodinin son iki çekmecesine koydum oyuncaklarını. Orada yer vardı birazcık. Evet, hamur değil hamur. Geri kalanını da şu dolaba koydum. Hem buraya hem buraya oyuncaklarını saklıyorum. Ve çok dağıtmıyorum ki bileyim nerede. Çünkü arada değiştiriyoruz. Şimdi size bir son durumu göstereyim mi nasıl yaptım? Yani tabii ki de şimdi düzen olarak öyle düzen olmadı ama çocukların oyuncak düzeni kadar bence gayet iyi oldu. Masasına mesela kalemleriyle boyama defterlerini bıraktım. Şimdi hamur yapacak, bakın bunu gördü. O kadar sevindi ki şu an bunu saklamıştık çünkü yapamıyordu diye. Ama artık bir tık daha ilerlediği için tekrardan çıkardım. Sonra şurada bir tane arabamız var. Böyle araba oyunumuz var yani. Bunu çok seviyor. Bunu çıkardık, kurduk. Zaten bir iki haftadır duruyordu bu yani. Şimdi kurmadım. İnşaat masamız buralara bakın şunun ikisine inşaat olan şeylerini doldurdum. Yine aynı şekilde çekmecesinde de eldivenleri. Ve burası da arkadaşlar full istediğim gibi kutu oyunları oldu. Bence gayet iyi oldu ve güzel oldu. Hepsini üst üste de koymadım. Birini kendisi alırken öbürlerini düşürmesin diye. Birkaç puzzle'lerimiz vardı. Zor olanlar, yapamadıkları, onları kaldırdım. Bu 3 yaş diyor ama bayağı büyük boy olduğu için bunları bıraktım. Çünkü bunu Ensar'la beraber yapıyoruz ve gitgide öğrenir diye düşünüyorum. Sonra burada işte kesme pizzalarımız ve meyvelerimiz, tahtalarımız var. Bunu çok seviyor. Buraya kitaplarını bıraktım. Burada hayvanlarımız var. Hayvanat bahçesi kuruyoruz bunlarla. Bunların hepsi araba. Bakın burası ıvır zıvır olmuş. Burası boş. Yani mesela şu uçağı falan koyabiliriz. Üstü full Lego. Bir altı mesela bakın burada böyle sayıları öğrenmesi için. İşte bu puzzle tarzı, puzzle'e başlangıç bir oyuncaklar oluyor ya, üstüne yerleştiriyorsunuz. Bunları buraya koydum. 2-3 tanesini eledim. Baya böyle kolay olanları artık eledim. Çünkü zorları bile yapmaya başladı. O nedenle kolayları kaldırıp daha çok böyle çoklu olanları bıraktım. Ve tekrardan kitap. Ve böyle yapışkan, işte yapıştırabildiği şeyler filan. Kaç haftaya veya aya bu bisikleti de kaldırırız diye düşünüyorum. Çünkü artık küçük geliyor yavaştan. Süpürgeyi de pek oynamıyor. O nedenle galiba o da kalkacak. Şunları çok seviyor. Hele yazın dışarıda sürmesini. Hem bunu hem bu arıyı. Bunlar kalır. Bunu da sürüyor evde. Bu da kalır. Ama süpürgeyle şu bisikleti artık yavaştan kaldırırım diye düşünüyorum.
Efendim? Açalım mı? Sen hamur mu oynamak istiyorsun? Şimdi birazdan öğlen uykusuna yatacağız, tamam mı? Diş doktoru bakın arkadaşlar, Ensar'ın şimdi burada diş yapacak hamurlarla. Sonra tel yapacağız, Spange. Değil mi? Vız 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 dişlerini fırçalayacak. Okey? Şu boyama defterlerine bak. Bakın arkadaşlar, tel için kalıp çıkaracağız. Onu açalım. Senin şu pantolonun yine, bak pantolonun ıslanmış. Nas. Hamur. Arkadaşlar dinlendik, oturduk. Fırat işten geldi. İşte Ensar'ın odasını yapmıştık zaten sabah. Üstümü değiştirdim şöyle, saçımı toparladım. Şimdi de arkadaşıma geçiyorum iftara Ensar'la beraber. Hem çocuklar oynasın hem de beraber iftar yapalım dedi. O nedenle şimdi hemen Ensar'ın eşyalarını hazırlayacağım. Çünkü büyük ihtimal iftardan sonra yine uyku saatine ancak kalkarım. Yolda eğer uyuyacak olursa diyerek direkt pijamalarımı ve uyku tulumumu yanıma alıyorum. <clears throat> Fırat da normalde bugün arkadaşlarıyla iftar yapacaktı. Doğum günü part 3 olacaktı aslında da iptal oldu. O nedenle o artık bugün yalnız evde iftar yapacak. Dışarıdan falan bir şeyler alıp yerim dedi. Canı işte pizza, tavuk öyle bir şeyler çekiyormuş zaten. Ya yarım tavuk alırım diyor ya da hazır pizza. Bakalım biz de kızlara gidiyoruz. Menüde somon balığı var. Spätzle var, makarna tarzı, mantar soslu, kekimiz var. Önden favori geçen bahsettiğim havuçlu domatesli çorba var Thermomix'te. Başka ne var? Karnabahar kızartması mı salatası mı ne yapacaktı? Yani menümüz bayağı havalı ve bayağı güzel bence. Şimdi Ensar'ın hemen dediğim gibi eşyalarını hazırlıyorum. Suyunu da alayım. Memesini de alalım. Şu an memesini arıyorum da. Ne yalan söyleyeyim.
Yemedim işte. Hiç yemedim ya. Çok merak ediyorum. Bir keresinde Emine teyzegil vardı.
Yok yok yoktu.
Emine teyze abla vardı. Ben de bilmiyorum ya. Şey aldım, makarna aldım ama her çeşit var.
Onda da her çeşit var.
Onları suyla ata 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 yemiştim ama
Anne geliyor bir tane. Bak Meeresfrüchte Fırat falan. Fırat zaten yemediği bir şey yok, o ayrı konu da. Mesela hep özenirim, bir yemek isterim ama yemedim daha Meeresfrüchte.
Kızlar yemekleri hazırlamış bile. Ben biraz geç kaldım. Somon balığı yapıyoruz. Salata bakın spätzle bu. Makarna tarzı. Oo, en sevdiğim çorba. Havuçlu domates. Brokoli haşlanıyor. Bunu kızartmıyor muyduk? Şu an haşlamaya dönmüşüz. Bir de mantar sosu.
O kızartacağım ama önce haşlıyorum sirkeli, hiç kokmasın evde.
Önce haşlıyor.
Çünkü karnabahar kızarttığı zaman çok kokuyor.
Sirkeli.
Öyle bir şey mi var?
Evet. Evet.
Peki şnitzeli sirkeleyip
Oo. Sirkeli.
Hayır.
Schnitzel kokmuyor kız öyle.
<laughs>
Kokuyor mu çok?
yağ kokuyor ya sonuçta.
Çok güzel.
Şeyini atacağım. Aspirat.
Leyla şu an full konsantre Lego.
O şey salıncağını.
Falan var. Hep hediye geldi, hediye geldi. Hiç oynamıyor ya.
Hiç oynamıyorum.
Anca böyle Ensar'la oynayacağım.
Dann Leyla.
Kız ben oynuyorum da hiç asla.
Leyla macht auch nur diese Schaukeln. Ding Klo.
Çok dikkat.
Bahçede arayacağız mı Didem? Ya ben Kindergarten'da halen unutmam biliyor musun o arayışı?
Evet. Bence çok iyi. Evet.
Anaokulunda hep yapardık. Hadi at Ensar, oynayın. Hadi at. Gol yap. Bugünkü aşçımız Yağmur.
Bekle Ensar, bekle.
Somon balığı yapıyor bize.
Evet. Ama Ensar buradan zıplamak yok.
Mantar soslu somon balığı.
Sadece burada, okey?
Fırında.
Ha fırın, ha fırında.
Evet.
Bu kadar hızlı oluyor mu bu?
Bekle. Bekle.
Wow. Neyse ben de öğreneyim tarifini. Çok güzel oluyormuş. Dediler. Ben de var ya ne fark etti biliyor musun? Sana çok değişik yemekler var Yağmur. Bilmiyorum Samsun'da öyle mi acaba?
Yo, internetten bak.
Mesela o pilavı filan. Ama yavaş. Çocuklar eğlencesini buldu yani. Didem teyzesine her zaman bakın bu köşe <laughs> ve hop hop.
Bir de naneyi alabilir miyim? Bir de salça alacağım, domates salçası.
Senf de var istersen. Çorabını mı çıkarmadın?
Dil biraz fazla koyalım çünkü çok şey var içinde.
Olur olur. Ben her şeyi yiyorum zaten.
Bir çay bardağının içine yarım...
Ya sen nasıl...
Evet, ben ev hanımıyım.
Sen...
Hadi kızım sen ne ilaçladı mı?
Bize çok şükür. Yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Son 10-15 dakikamız kaldı. Acıktım.
Evet, ben de.
Az peynirli salata bu arada çok severim.
Evet. Ama bu çok farklı salata.
Evet. Niye? Griechischer Salat mı?
No. Dankeschön anneciğim.
Ha sirkeli falan yapıyorsun diye.
Söylemiyorum.
He. Püf noktasını söylerim. <laughs> Değişik bir salataymış Yağmur. Tek senin yemeklerin değişik değil yani. Değişik salatalar da yiyeceğiz.
Aa tamam canım, tamam. Çok değişik.
Balığımız da pişiyor. Somon balığı yaptı Yağmur bize bugün. Merhaba Leyla. Merhaba.
Skandal.
Soframızı da hazırladık. Mükemmel bir sofra bizi bekliyor.
Babam bütün Müslümanları bağışla.
Ich liebe das.
Sana koydum hurma. Aynen böyle bir olsun.
Size şöyle anlatmak istiyorum içindeki yangını. Hani bir ev yanar, üstüne itfaiyeci gelir, su hortumu tutar ya.
Yağmur o kadar susamış bugün.
Öyle bir yangın diyeyim size. <laughs> Soğan diyeyim.
War nasıl zordu bugün?
Buraları toparlıyoruz ve yavaştan çıkıyoruz. Günü sonlandırıyoruz arkadaşlar. Doyduk. Çocukların uyku saatinde çıkıyoruz şimdi. Ensar'ı hazırladım bile.
Şu an Yusra farkında değil.
Yağmur Gül'ü bırakacağım ardından eve. Her şey çok güzeldi.